Ben Hüseyin Aksoy, 1995 Mardin'in Kızıltepe ilçesinde doğup büyüdüm. Ortaokul ve ilkokul ve liseyi de orada bitirip İstanbul'da da Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Resim bölümünü bitirdim. Şu anda da orada master yapıyorum.
Evet.
Bir yandan master devam ediyor, bir yandan da üretimlerim İstanbul'da devam ediyor. Aynı zamanda hem İstanbul'da hem Mardin'e gidip gelmemle birlikte üretimin odağını da oluşturuyor.
Ha, gidip geliyorsun.
Tabii.
Peki Hüseyin, bu sergiyi açmandaki amacın ne?
Hı hı. Bu sergideki aslında açmamın amacı Mardin'de zaten bir Bienal mevzusu vardı. Bundan yaklaşık 2 yıl önce tasarlanan bir projeydi bu, serginin projesi.
Evet.
Ve ben uzun yıllardır aslında İstanbul'da sergilere katılıyorum. Ama belli bir zaman diliminden sonra doğup büyüdüğüm yerde sergi gerçekleştirmek istedim. Çünkü benim ilk defa mekanlarını çok iyi bildiğim ve bütün sokaklarına aşina olduğum bir mekanda benim kişisel sergimi gerçekleştiriyor olmak bence benim için çok keyif verici bir şey.
Hı hı.
Bir tür mekana ve zamana da ve kente de iade itibar yapmak biraz.
Çok güzel, çok güzel düşünmüşsün. Peki sergideki teman ne? Yani neyi işliyorsun?
Hı hı. Sergi şöyle özetleyebilirim. Sergi aslında şey üzerine biraz mesele ediniyor. Yaklaşık 1,5 yıldır benim üzerine çalıştığım Gertrude Bell diye aslında bir İngiliz bir arkeoloğun ve ajanın arşivine odaklanıyor. Ben bu kadınla şöyle karşılaştım. Bundan 1,5 yıl önce eski görsel arşiv fotoğraflarını taratırken Google'da bir gün bir fotoğrafla karşılaştım.
Evet.
Fotoğraf ise siyah beyaz harabe çekilmiş bir fotoğraf.
Hı hı.
Mardin'in Yeşil ilçesinde çekilmiş. Sonra Mardin'in Yeşil ilçesi de benim doğup büyüdüğüm yer. Sonra biraz böyle bu fotoğrafın kimi çektiğini, ne zaman çekildiği ve niçin çekildiğini biraz araştırınca Gertrude Bell diye bir kadınla karşılaştım. Onun arkeolog kimliğiyle, aynı zamanda arkeoloğun kimliğinin ötesinde gizlenen ajan kimliğini de görmeye başladım.
Evet.
Sonra bu esnada aslında onun dijital arşivine eriştim. Newcastle Üniversitesi'ndeki şu an herkese erişilebilir bir dijital arşivi var.
Sonra biraz araştırınca, meselenin kendisini deşince aslında zamanında çok fazlasıyla buralardan arkeolojik kazılar yapıp aynı zamanda çok fazlasıyla hem katkısı da olmuş ama aynı zamanda gezip dolaştığı yerlerde rotasyonlar çizerek orada bulunan tarihi eserlerin kendi müzesine de götürüyor. Yani o yüzden de buradan alınan şeyin buraya tekrar iade edilmesi ve tekrardan iade itibar meselesi üzerinden sergiyi kurgulamak istedim. Ve bir tür aslında beyaz batılı Avrupalı insanının bu sömürgecilik meselesine cesur ve cesaretli bakışı üzerinden bir sergi kurmak istedim.
Hı hı.
Bütün aslında serginin bütün dinamiği de bunun üzerine eğileniyor.
Evet.
Serginin başlığı İki Nehrin Arasındaki Toprak, Dicle ve Fırat'ı tanımlıyor. Dicle ve Fırat'ın oluşturduğu bütün bu topraklarda olup bitenler ve buradaki bütün o tarih boyunca şu anda da aşina olduğumuz mülksüzleştirmeler, sömürgecilik tarihleri, ekolojik yıkımlar, kültürel tahribatlar, bu tarz meseleler serginin bütün genel aksını oluşturuyor diyebilirim.
Evet. Hı, anladım. Peki ilham kaynağın ne oluyor?
Yani genel olarak sanattan mı?
Genel, evet, sanatta ilham kaynağın neler?
Yani uzunca bir süre başlangıçta bence bir sanatçı ilham kaynağını, yani ben bu işe ilham gelsin ve ilham alayım ve öyle üreteyim diye aslında başlamıyor.
Evet.
Ben mesela hatırlıyorum küçüklüğümde bir şeyin niçin yapıldığını başlangıçta anlamaya çalışırdım.
Hı hı.
Sonra onun niçin yapıldığını öğrendikten sonra bunu niçin yaptığımı sorgulamaya başlardım. O yüzden aslında bu esnada bu bir şeyin niçin yapıldığını düşündüğün zaman ilhamının da aslında nereden geldiğine dair döneler buluyorsun. İlham çok subjektif bir şey ve ben şahsen ilhamın kendisine inanmam, fısıltılara inanıyorum.
Evet.
Böyle spesifik oturup bana ilham gelsin diye hiçbir zaman üretim yapmadım. Hep ürettim, üretimlerim dahilinde ilhama dair bir şeyler girmeye başladı. Onun içine dahil olmaya başladı.
Yani süreçte oldu.
Sürecin kendisinde oldu.
Evet.
Ama yani kendi ilhamımı aslında kendimden alıyorum. Yani şöyle alıyorum. Başlangıçta şu soruyu soruyorum kendime. Ben kimim? Ben nasıl bir varlığım? Evrende kapladığım alan nedir? Ben nasıl bir kültürde yetiştim? Nasıl bir coğrafyada doğup büyüdüm? Ve evren nedir? Dünya nedir? Ve ben neler yapıyorum?
Evet.
Aslında bunların hepsini sorguladığım zaman benim yapacağım ya da yapmak istediğim ya da sevip sevmediğim şeyler ortaya çıkıyor. Yani ben ne kadar kendimi tanıma sürecini iyi geliştirirsem aslında ilhamımı aldığım yerler de o kadar zenginleşecek.
Hı hı.
O yüzden bütün bence sanatta insanın bence kendinden ilham alması, başlangıçtan önce kendini bilmesi, bundan sonra ilhamını alabileceği şeylerin ona fısıldamasını beklemesi.
Anladım. Peki eserlerini oluştururken özellikle tablolarda renk seçimine dikkat ediyor musun?
Yani evet, eskiden mesela özellikle mesela şu an gördüğünüz bu resimlerde ağırlık olarak kahverengi tonları çok baskın.
Evet.
Uzunca bir süre siyah ağırlıklı tonlar kullandım resimlerde.
Evet.
Biraz dönemle ilgili aslında. Bizim dönem içerisinde yaşadığımız o kaotik durumla da alakalı. Ben bundan 2 yıl önce daha siyah ağırlıklı tonlar kullanırken yaşadığım o düzende biraz düzeni çok kaotik ve karamsar görmekle ilişkileniyordum.
Hı hı.
Son 2 yıldır daha çok rengin kendisini değil ama bazı durumların renklerini bulmak. Mesela burada biraz mesele toprakla ilişkileniyor ya.
Evet. Doğru.
Toprak da aslında kahverengi bir şey ya.
Doğrudur.
O yüzden hani ilişkilendiğim şeyin kendisi eğer toprakla ve mimariyle örtüşecekse o malzemenin kendisini ve kendisinin aldığı bir pigmenti kullanmak. O yüzden aslında resimlerde böyle benim keşfettiğim bir Alman ceviz boyası diye bir malzemeyle ben biraz içinde toz pigmentle karıştırarak toprağın bir tür rengini bulmak ya da mekanların bir tür aslında eski ilk Mezopotamya'daki ilk arketip mimari formların renklerini bulmak, pigment değerini bulmak.
Evet.
Ve aslında fark ettim ki kahverenginin sadece renk olmasının ötesinde bazı şeyleri de sembolize ediyor. Yani beton bir mimari yapısı nasıldır?
Evet.
Kerpiç bir ev nasıldır? Çok daha camdan yapılmış bir ev nasıldır?
Hı hı.
Bunların her biri kendi içinde okumaları var. Bugün kerpiçten veya topraktan bir ev yaptığı zaman aslında toprağın da bize söylediği bir şeyler var. Ya da betonu tercih ettiğimiz zaman aslında bazı kapitalist sistemlerin de bize söylediği şeyler var.
Hı hı.
O yüzden ben bir tür daha yerin altına biraz böyle kulak kabartarak yerin bize ne söylediğini düşünerek biraz toprakla ilişkilenmeyi, toprağın rengini kullandım resimlerde.
Anladım. Yani gerçekçi bir öğe sunmak için değil, değil mi? Tamamen farklı bir düşüncem vardı bu rengi kullanırken.
Tabii tabii, yani başlangıçta öyleydi. Yani sonuçta renk seçimi değişebilir. Ben 2 yıl sonra başka bir renk seçebilirim.
Evet.
Bu konuda muhafazakar ya da tutucu değilim bir resimde. Renk özellikle şunu kullanıyorum, bunu kullanıyorum diye. Bir dönem mavi rengine çok ilgi duyuyordum. Mavi pigmentine. Mavi kullandım vesaire. Bu tamamen kişisel, yani böyle zaman içerisinde sen nasıl dönüşüp gelişiyorsan, fikirlerin yeri değişebiliyorsa sanat pratiğin de değişiyor, dönüşüyor. Çok sevdiğim bir yazar, sanatçının yani filozofun bir sözü vardı.
Evet.
Kafamız yuvarlaktır çünkü fikirlerimiz yer değiştirebilsin diye der mesela. Yani bu çok muazzam bir şey. Çünkü gerçekten bizim değişebilmemiz için ya da gerçekten fikirlerimizin değişebilmemiz için bizim de kendimizi değiştirebilmemiz lazım. O yüzden de zaman içerisinde bir şeyler dönüşüyor. O dönüşümün içerisinde ben de bir yerden dahil oluyorum o dönüşüme.
Aynen. Doğa zaten devingendir. Hiçbir şey yerinde kalmıyor. Bunu hepimize.
Aynen öyle. Yani böyle sürekli bir dönüşüm halindeyiz. Mesela ben sürekli şeyi sorgulardım sanatta. Yaşam bu kadar, biz dışarıya çıktığımız zaman insanlar hareket ediyor, şehir akıyor, bir şeyler uçuyor, gidiyor.
Hı hı.
Sanat eserleri nasıl bu kadar durağan olabiliyor?
Evet.
Donmuş statik bir görüntüye nasıl sahip hapsedilebiliyor.
Hı hı.
Ve insanlar günün sonunda bir mekan içerisinde konumlanan bütün o nesnelere anlamlar yükleyip bunun içinde bir dünya yarattığını söylüyorlar. Bir eser dışarıdaki bir mevzu gibi, yani dışarıdaki o bütün hareket hali gibi hareket halinde olabilir mi? Mesela uzun bir süredir aslında bunu düşünüyorum. Yani bir eser kurgularken dışarıda nasıl bir hayat akıp gidiyorsa bir eser de öyle aslında kendi içinde hareket edebilir mi?
Evet. Devingenlik olsun için.
Evet, hareket edebilir mi? Gibi gibi bir şeyler böyle.
Peki bunu başaran yazarlar yok mu sence? Ben...
Evet, çok sevdiğim birkaç sanatçı var. Mesela şöyle şeyler denediler. O yakın zaman, ya çok eski zamanlarda 68-70 akımlarında.
Hı hı.
Alexander Calder diye bir heykeltıraş ve enstalasyon sanatçısı dedi ki dünya ve zaman ya da yaşam bu kadar hareketliyken, bizim nesnelerimiz bu kadar durağanken ikisi arasında niye bu kadar çelişkili şeyler var deyip mekana özgü ve insanların hareketlerine özgü heykeller tasarladı.
Evet.
Sen heykele yaklaştığın zaman hareket senin enerjini ve kinetik enerjini alarak, rezonansını da alarak eser seninle ilişkilenip hareket ediyor.
Evet.
Aslında yaşayan bir varlık, kuş gibi uçabilen, su gibi işte akabilen bir sanat eseri yaratıyor.
Hı hı.
Bence bu muazzam bir şey.
Başarılı oluyor yani bunda.
Bence bir başarılı oluyor. Çünkü yani biz evet günün sonunda sürekli donmuş görüntüler inşa ediyoruz. Yani hep böyle onun içinden bir dünya yaratıyoruz.
Evet, kesinlikle. Kesit, bir kesit koyuyoruz biz.
Evet, yani sonuçta bunlar herhangi bir kesit.
Evet.
Bunlar herhangi bir kesit. Ve bunlar günün sonunda bir donmuş görüntüler gibi geliyor.
Evet.
Benim mesela uzun bir süredir resim yaptıktan sonra mesela zaman kavramını düşünmeye başladım ve bu zaman kavramını düşününce mesela video pratiğim çıktı.
Evet.
Mesela bu çok önemli çünkü bir yerden sonra fikirler artık donmuş bir imaj istemiyor. Hareket eden, konuşabilen, sesin içine dahil olabildiği, görselliğin içine dahil olabildiği, sinema gibi birçok alanın içine dahil olabildiği bir pratik çıktı.
Hı hı.
Mesela son 2 yıldır video üretimi yapıyorum.
Evet. Evet.
O yüzden de böyle bazı meseleleri isterken o medium da sizi seçiyor. Video, fotoğraf, yerleştirme, resim.
Hı hı.
Biraz böyle kendini biraz salmak lazım galiba o süreçte.
Yani sanat mı sanatçıyı seçiyor? Demek istediğim bu mu yoksa?
Yani bilmiyorum sanat mı, yani sanat sanatçıyı seçiyorsa o zaman sanat kim ya da sanatı kim inşa ediyor diyeceğiz.
Hı hı. Evet.
Zaten sanatı yapan şey olgunun kendisi sanatçıysa ve onu var eden bütün şey sanatçıysa biz sanatçı üzerine konuşabiliriz ve sonra sanat üzerine sohbet edebiliriz.
Hı hı. Evet. Evet.
O yüzden bence ikisi birbiriyle ilişkili şeyler, çok ayrı şeyler değil bence de.
Anladım. Peki videodan bahsettin.
Hı hı.
Tabloların, eserlerin dışında başka neyle uğraşıyorsun? Uğraş alanın ne? Sadece bunlar mı?
Yani aslında ben küçüklüğümden beri tabii resimle ilişkilendim. Uzun bir süre gene farklı mediumlarda işte resim, video yerleştirme gibi son zamanlarda fotoğraf üretimi yer aldı ama mesela görsel sanatların dışında ben yaklaşık bir yıldır sinemayla ilgilendim aslında.
Evet.
Bu tamamen tesadüfi mi ya da zaman içerisinde benim istediğim bir şey miydi onu bilmiyorum. Ama sinemanın o çok sessizliği olması ve aslında bütün her şey içinde barındırıyor olması, edebiyatı, sesi, görselliği, ya ruhuyla, işte duygusuyla birlikte hissettirmesi beni etkilemişti.
Hı hı.
Ve uzunca bir süre sinemayla böyle biraz uzaktan, çok içinde yer almadan bir izleyici gibi izlemeye çalışıp kritik yapmaya başladım.
Kıyısından geçtin yani.
Evet. Ama sinemayla çok fazlasıyla ilgiliyim. Bu ilgim aslında benim uğraştığım şeylere çok yansıdı.
Evet.
Yani yansıyor da. O yüzden video üretimime yansıyor, resim üretimime yansıyor. İlham aldığım şeyler kesinlikle kesinlikle şiir ve sinema oluyor ve edebiyat oluyor. Yani felsefenin ve sosyolojinin gerçekten bir sanatı ilham verebilecek pozisyondayken ya da mesela günümüzde daha çok böyle sanat sosyolojisi diye bir şey var. Ya da sanat daha çok ilhamını felsefeden ve bilimden de alabiliyor.
Evet.
Bu tarz metotlar var. Mesela ben diyelim ki bu sergide aslında sosyolojik bir şeyden ilham alıyorum. Değil mi?
Hı hı.
Bir araştırma var ve sosyolojik bir şey var.
Aynen. Bir doğrudur. Evet.
Mesela ama aslında günün sonunda bir topraktan bahsediyorum.
Evet.
O şiirsel bir şey işte. Yani benim izlediğim sürecin kendisi araştırmacı bir metot.
Evet.
Sosyolojiden, arkeolojiden beslenen bir metot. Ama günün sonunda aslında şiirden de beslenen bir metot. Yani hem araştırarak hem şiir yazmakla ilişkili bir şey. O yüzden sanat böyle çok bilimsel ya da çok böyle araştırmaya dayalı bir şey olduğu zaman kendi ruhundan ve duygusundan yoksun da olabiliyor.
Evet.
O ikisinin arasındaki dengeyi kurabilmek çok bence bir sanatçının çok da değerli bir şey diye düşünüyorum.
Ortasını bulmak. Anladım. Peki bir sanatçı neden ortaya bir şeyler çıkartmaya derdine girer?
Yani bunu mesela ben uzun bir yıl geçen sene bu tarz benzer bir soruyu düşündüm.
Evet.
Ben mesela dedim ki neden üretiyorum?
Heh, doğru.
Tamam mı? Böyle düşündüm. Dedim ki bir sanatçı olarak, hatta bir sanatçı olarak değil bir insan olarak.
Bir insan olarak.
Bir insan olarak neden sanatçı olmayı seçtim ve bir sanatçı olarak neden üretiyorum? Yani dışarıdaki bir insan başka bir işle uğraşırken ben neden sanat yapıyorum? Hem riskli hem güvencesiz hem de olasılığını bilmediğin bir gelecek enformasyonu.
Doğrudur.
Sanat aslında.
Evet.
Felsefe gibi kendini nehire bıraktığın adeta uçsuz bucaksız bir alan.
Doğru.
Çok güvenli bir alan değil. Sanırım üzerine biraz düşününce epey bu sorunun cevabını bilmediğimi fark ettim. Ve bu bilmemenin kendisinin aslında beni üretime şevk ettiğini fark ettim.
Hı hı.
Aslında felsefe de bilmemekten referans vererek ilerliyor ya.
Evet.
Şimdi sonuçta bilmediğin için merak edip araştırıp bilme öğresine geçiyorsun ya. Aslında sanat da senin bilmediğin şeyin kendisine erişebilmen için ilerlediğin yol. O yüzden aslında bir sanatçıya sen niçin sanat yapıyorsun dediğin zaman hiçbir zaman bilmez.
Yani yaptıktan sonra ona anlam bulabilir.
Evet.
Öncesinde onun niçin yaptığına dair bence bir fikri yoktur. Yapmak ister. Yani bazen çünkü içgüdüsüyle hareket eder, bazen çok daha böyle psikolojik hareket eder, bazen başka bir sebeple de hareket eder. Ben mesela düşünüyorum hani niçin sanat yapıyorum? Gerçekten de bilmiyorum. Yani çünkü bilmediğim için yapıyorum aslında. Yani o bilmemenin kendisi beni şevk edip aslında meraklandırıp bilme arzusuna geçiyor.
Hı hı.
O yüzden aslında bilmemenin kendisi de bence çok öğretici bir şey. Bu anlamda böyle sanatta sürekli bilmek, sadece sanatta değil yani felsefede de ya da insan olarak da sürekli bir şeyi biliyor olmak, sürekli bir şeyi bildiğinden emin olma hissi aslında insanın yaratıcılığını da engelleyen bir şey. O yüzden böyle bilmemenin kendisi bence çok arzu ve teşvik uyandırıcı da bir mesele.
Anladım.
Yani çok belki klişe bir şeydir ama Aristoteles'in ya da Sokrates'in sözü galiba işte tek bildiğim şey bir şey bilmediğimin aslında meselesi gerçekten bütün her şeyi bilmesinin tek sebebi aslında bir şey bilmesiyle alakalı bir şey.
Bilmemesi.
Ve bütün uğraşı aslında bilmeme üzerine kurgulanıyor.
Hı hı. Anladım.
Bizim ilk ilkel insanların aslında bütün enformasyonu da bundan gelir. Yani o mağara adamının duvara kazıdığı o mamut resmi niçin yapmıştır?
Hı hı.
Muhtemelen ya ihtiyacından yapmıştır, ihtiyacı bir haberleşme olarak kullanmıştır ya da bilmiyordur. Merak etmiştir. Bu da olabilir. Mesela hiç kimse bunu düşünmüyor. Bilmiyordu, merak etmiştir. Can sıkıntısından oturup çizmek de istemiş olabilir. Yani sanat bir can sıkıntısı da olabilir bu arada. Bir tembellik işi de olabilir.
Hı hı.
Yani sanat sürekli çok lüks, çok böyle elitist bir şey gibi görünen ya da sadece belli güvenlik ihtiyaçlarını karşılayan insanların yaptığı bir şeymiş gibi algılanıyor ya. Bence çok tembel bir adamın da yapabileceği bir şey. Hatta tembel adamın daha çok yaptığını düşünüyorum.
Daha çok yaptı.
Çünkü tembel adamın otururken can sıkıntısından yaratıcı fikirler oluşturabilir. Geçen bir zamanda böyle şey duymuştum. Bill Gates bütün işçilerini şeyden alıyor. Tembel insanlardan alıyormuş.
Evet, ben de duydum onu.
Ve onların yaratıcı olduğunu düşünüyormuş.
Doğru.
Çünkü tembel adama bir iş verdiğin zaman onun en kısa yolundan nasıl yapılacağını öğreniyormuş falan.
Kısa yolunu bulmak. Evet.
O yüzden tembel olmaya ihtiyacımız var. Tembellik de bir hakkımız da var. Sanat bence bu kadar da lüks değil. O yüzden tembellik haklarını kullanarak bence sanatın o tembelliğini de kullanarak ne bileyim bir şeyler üretmek bence çok daha yaratıcı bir şey diye düşünüyorum.
Anladım. Anladım. Peki Hüseyin, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bize katıldığın için, sorularımızı da cevapladığın için gerçekten çok doyurucu, çok güzel bir konuşma ve söyleşi oldu. Tekrardan teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün de Hüseyin Aksoy ile beraberdik. Bize katıldığınız için teşekkür ederim. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.